Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 65. kademe olduk arkadaşlar. Ve 65. kademede mega kutu var. Bu mega kutuyu sizlerle birlikte çekmek istedim açıkçası. Gerçekten bakalım bir şey çıkarsa videoda da görülsün diye. Şu an videoda çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah mega kutudan bir şey çıkar gerçekten. Çıkarsa çok sevinirim. Hiç efsanevim, Colette'im, Byron'ım şeyim yok. Lou falan. Onlar yok hiç. Evet. Yiğitelim. Yetemedik. Güzel. Bu kaçıncı aksesuarı? Bu galiba ikinci aksesuarı. Öldük. Olsun arkadaşlar. Diğer maçta devam edelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oha, iki tane alan verdi buraya. Merhaba. Ben üzgünüm. Şunu iterek kutuları çalabiliriz aslında. Hop, çaldık, güzel. Öldük ama. Ölmedik, güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, mantık 6 yük yapacağız. 6 yük yani inşallah mega kutudan 6 çıkar diye. Yazar diye işte, ne çıkar ya. Yazar diye. 2 yük daha almamız gerekiyor. 2 yük sonra. Olsun arkadaşlar, benim 6 yük olmam önemli değil. En azından yani arkadaşım da 6 yük olsa yeter. Ya aga ben öldüm ama saçma olacak ya. Neyse. Ama daha 4 takım var, belli olmaz 6 yük. 8'lik hatta Dynamike'ı da öldürdü. 9'luk galiba bir bul var. Onu kesersek ondan 3 yük alabiliriz. 2 yük aldık. O 4 yük. 4 yük. Oy. İşte bu be. Evet arkadaşlar, arkadaşımız da. Uy, bir de mega kutudan şey yazıyormuş. 8. Ya yani bari 6 yazsın. Gerçekten en kötü 6 yazsın ya. Umarım da yazar gerçekten. Çünkü yazmazsa gerçekten çok üzülürüm. Neyse önemli değil, tamam. Evet öldüm. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Ve mega kutumuzu açıyoruz. Bismillah. 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.